Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Kanalda yeni sevilen ve beğenilerek izlenen dizisi Baht Oyunu dizisinin sevilen çifti AdBor'dan muhteşem kamera arkası çok güzel fotolar geldi. Ben de hemen bu güzel görüntüleri hazırladım ve sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup videolarımı sona kadar izleyip ve beğenip destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden her birinize çok çok teşekkür ederim.